Hı hı.
Yeni videomuza hoş geldiniz çocuklar. Bugün biz bugün Göktürk ve Defne ile köydeyiz değil mi çocuklar?
Merhabalar arkadaşlar. Evet.
Defne Göktürk'ün kuzeni.
Babaannem girdi.
Biz şimdi burada köyde kum arabamızla ve el arabamızla ne yapacağız?
Anne, anne, bu.
Kumculuk oynayacağız değil mi çocuklar? Ama ne yapıyoruz Defne, Göktürk? Kanalımıza abone oluyorlar değil mi çocuklar?
Evet, abone çok önemlidir. Unutmayın.
Defne sen de söyle, abone olur musunuz söyle.
Abone, abone olur musunuz?
Evet, Defne de öyle söyledi arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Defne sen istersen bak oradaki kürekle yap. Göktürk sen de o kürekle yap.
Bakın burada ne var?
Doldurun. Aa, Defne'ye Göktürk böyle bir çiçek vermiş arkadaşlar.
Bak.
Defne de arabaya koymuş değil mi Defne?
Bakın burada ne var?
Evet. Evet. Ne var orada? Burada da bir yuva açmışlar arkadaşlar. Oradan şimdi kumlarını doldur. Ama kumları çok aşağı indirmeyin. Dede kızmasın bize, tamam mı? Dedenin kumlarını buradan alın. Öyle yukarıya çıkma Göktürk'cüğüm. Göktürk.
Ha.
<laughs> Yukarıya çıkma, aşağıdan.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu kumlar çok özel kumlar olmuş.
Evet Defne sen de koy.
Ben şimdi aldım. O kazmak için Defne.
Ama Defne'nin şu an e, küreği yok ya, onunla koysun. Evet o kazmak için ama onunla koysun. Çünkü Defne'nin elinde kürek yok.
Ben atacağım.
Çek elini Göktürk'cüğüm, o da koysun.
Defne bir kazıyım, sen de birazcık kazma.
Hadi bakalım. Hadi doldurun doldurun. Çok seri doldurun. Gökay da burada. Gökay da abisi ve ablasına bakıyor.
Araba kazıyıcı.
Ama
Kaz. Böyle.
Birisi kazmacı, birisi doldurmacı değil mi Göktürk?
Üzerine toprak.
Ver.
Ben bir tane buna.
Değiştirin Defne, evet. Hadi bakalım Defne ve Göktürk.
O. Ben bunu şimdi kazıyorum. O, o. Ayağıma,
Ayağına dikkat et Defne.
ayağıma gelmedi. Ayakkabıma geldi.
Ay, ayakkabına mı geldi? Evet. Şimdi nereye götüreceksiniz onu çocuklar?
Şimdi mi?
Evet.
Onu şöyle çimento olarak
Bahçemizden içine götürelim mi bahçemizin içerisine?
Evet. Buna çünkü çiçek için e,
Tamam. Tamam. Yeterli bence o zaman. Bayağı bir doldurdunuz.
bir tane koyayım.
Tamam.
Son kürek.
Koy Defoş.
Yapamadım.
Göktürk bir tane de Defne'ye ver. Defne de onunla bıraksın.
Ben yapamadım. Ben bunu da bırakamıyorum.
Evet, kürekle bırak Defne. O biraz kazmak için ya. Tamam. Defne de bıraktı. Hadi götürüyoruz. El arabasını gö- Defne götürsün. Göktürk'cüğüm bu sefer. Sen de şeyi al. Nedir onun adı? Kepçemizi al. Defne sen de el arabasını götürebilirsin değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Defne ve Göktürk götürüyorlar.
İkimiz götürelim. Olur.
Birazcık Defne götürsün, biraz sen. Hadi Defne ilk önce sen götür.
Defne götürsün.
Evet, Defne ilk önce götüremedi. İlk önce sen götür.
Tamam.
Defne'ye göster nasıl götürüleceğini.
Bak Defne ben.
Birazcık kaldıracaksın Defoş.
Bak bak.
Evet, bu şekilde. Birazcık ilerle, sonra da Defne götürsün.
Yine.
Arkadaşlar diğer kapıdan Göktürk, diğer kapıdan. O kapı kilitli. Şimdi Göktürk ve Defne suya girdirme Göktürk, kaldırıma geçir.
Tamam. Ay. Defneden kardeş.
Evet, evet, evet.
Birazcık sularda kaldı.
Evet, dedesinin köy evindeler şimdi Göktürk ve Defne. Açalım Defne. Hadi bakalım girin.
Açtık. Açtık. Tamam tamam. Hadi. Horozlar var arkadaşlar.
Horozlarımız da var. Her şeyimiz var. Kapımızı kapatalım. <laughs> Nereye boşaltacaksınız çocuklar?
Şimdi bunu buraya boşaltalım.
O birazcık kenara boşalt dede, orada kızabilir bize. Aa, arkadaşlar dedemiz kızabilir bize buraya boşalttığımız için. <laughs> İnşallah kızmaz, hadi bakalım.
Şimdi bunları
Defne sen ne yapmayı planlıyorsun?
ben de şey yapacağım. Bir çömlek yapacağım.
Çömlek. Aa, çok güzel bir fikir Göktürk sen.
Ben de bir kumdan kale.
Kumdan kale yapacak Göktürk arkadaşlar. Defne de. Defne çömlek kursuna mı gitmiştin sen?
Evet.
Ondan çömlek yapmayı öğrenmiş arkadaşlar. Defne çömlek yapacak. Göktürk de kumdan bir kale.
Ben ben bunun içine çiçek de koyacağım. Çiçek.
Çiçek ekecek. Çiçekli bir kumdan vazo. Değil mi Gök, e, Defne? Göktürk sen? Kumdan bir kale.
Ben de mi? Ben de bir kumdan kale.
Kumdan bir kale. Onu da bayrak olarak dik. Çok güzel oldu Göktürk.
Evet.
Kumdan kalesi Göktürk'ün. Defne'nin. Defne senin. Hadi çiçeğini de getir.
Bir dakika.
Bak oradan sarı çiçekler var ya Defne, onlardan koparabilirsin.
Bir dakika.
Orada bak sarı çiçekler var.
Ben de alayım. Gidip şu sopalardan alayım.
Hadi koparın. Koparın gelin.
Güzel sopa. Alalım bunu.
Defne bak burada var ya. Çiçeğim bak. Gel bak burada var.
Heh.
Bak burada sarı bir çiçek var.
Hayır.
Beğenmedin mi onu?
Ben beğendim. Çok çok çok.
Hadi koy bakalım. Defne de vazosunun içerisine çiçek koyacak.
Gökay.
Gökay ne yapacak? Gökay da abisi ve ablasını izleyecek.
Ben ben bu çiçeği şimdi buraya koydum.
Şey yapacağım. Bir tane daha
Çiçek koparayım. Ben papatya buldum.
Göktürk de beyaz bir papatya buldu.
Defne papatya buldum gel.
Defne, Defne koş koş.
Papatya buldum.
Hadi kalene onu dik.
Şunu bir tane alabilirsin. Tamam alırım.
bunu alacağım ben.
Tamam. Ver bana. Sen de şunu al.
Sen ne istiyorsun? Hadi git git al. Git al. Hadi git garajdan al.
Papatya
Koş koş koş.
Başka bir yere dikeyim.
<laughs> Tamam çocuklar, hadi videomuzu kapatalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Göktürk Kalesi'ne papatya dikti.
Aa!
Aa Gökay. Göktürk Defne'ye yardım et. Gökay Defne'ninkini bozdu Gökay. Değil mi Defne?
Evet.
Oo.
He?
Tamam düzeltti. Hadi papatyanı da dik sen de. Çiçeğini de koyabilirsin. Papatyanı da Göktürk'ün sana kopardığı çiçek değil mi? Arkadaşlar Defne'ninki de çok güzel oldu. Defne harika yaptın. Biraz daha şöyle içine doğru girdirelim çiçeği. Heh, etrafını doldur kumla. Kapat kapat. Heh, dik durdu şimdi bak. Çok güzel oldu Defne. Göktürk seninki de.
Bunlara su ve su veririz.
Su verirsiniz. Evet. Hadi şimdi arkadaşlara veda edelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.